Cihana hükmet imparatorluğun temelini atan Bey'in rüyalarının ve hasret duygularının bağlandığı, sonrasında oğlu Orhan Gazi'ye bu yeşil beldeyi toprağımıza katıp sancağımızı dalgalandırdığımız zaman ruhumuz şad olacaktır diye vasiyet ettiği şehir Bursa. bin üç yüz yirmi altı yılında Osmanlı ordusu tan yeri ağrırken tekbir sesleriyle Bursa'ya girmiş ve böylece Osman Bey'in son arzusu yerine getirilmişti. Kainatın yeşili Bursa'nın tüm varlığına sinmiş, yaprak taze, ağaç meyveli, bahçe kuş dolu, gül bülbülle burada mesuttur. Sokaklarının kuytuluğunda yeşilin koyusunu, türbesinin çinilerinde parlağını ve baştan başa uzanan bahçelerinde yeşilin muratlaştığını görürüz. Sarmaşıkların çerçevelediği ve asmaların salkım salkım üzüm verdiği ahşap eski evleri bile ne kadar canlıdır. Bahçelerindeki havuzlarda fışkıran sular ve şehre doğru esen rüzgar, Uludağ'ın yayla havasını getirir. Bursa, Orhan Bey'den Fatih'e kadar Osmanlı Devleti'nin sanat, ilim ve maneviyat merkezi olmuştur. Muradiye, Bursa'ya gelen ziyaretçileri teshir edecek kadar mükemmel bir sanat abidesidir. Fatih'in babası ikinci. Sultan Murad'ın türbesi eski Türk kabartmalarıyla süslüdür. Türbenin kubbesinde açık bırakılan yerden içeriye yağmur yağar. Mezarın üzeri toprakla örtülü olduğu için tepeden düşen yağmur damlaları çimlerin yeşermesine sebep olur. Caminin içi büyük hattatların kaleminden çıkan ayet ve hadislerle süslüdür.
Fatih'in talihsiz şehzadesi Cem Sultan ve Kanuni'nin oğlu Mahmud, ebedi uykularını burada uyuyorlar. Mevlana, topraktan gül yetiştiğine şaşmayınız. Çünkü nice gül bedenliler toprağa gömülüyor, der. Muradiye'de taş taş mezar ve insana gaipten sesler getiren ilahi bir hava vardır. İnsanoğlunun yurdunu gurbete, ovasını dağa, toprağını suya bağlayan yollar. Bazen bir nehrin kenarından, bazen bir çölün ortasından geçer, sığ ormanlardan yücelere doğru kıvrılır. Mudanya'ya zeytin ağaçlarının gölgeleştirdiği, şeftali bahçelerinin eğik dallarının sıra sıra dizildiği yollardan gidilir. Koyunlarını otlatırken cıvıltılarıyla birleşir. Bereketli toprağını süren ihtiyar çiftçi, terleyen, yorulan vücudunu, temiz hava ve kulağına gelen bu tatlı sesle dinlendirir. Bursa ziyaretçilerine kapılarını Roma ve Bizans devirlerinden kalma tarihi kaplıcalarıyla açar. Şifalı sıcak suların kaynadığı şehrin pırıl pırıl havasında yaşayan insanlar neşeli ve sıhhatlidirler. Caddeler semtleri birbirine yaklaştırmakta ve Bursalıların ev, çarşı, pazar arasında geçen zamanlarını kolaylaştırmaktadır.
Modern yapıların yanında insan sıhhatinin düşünülmesinde zevkin ve sanatın meydana getirdiği ahşap konak, köşk ve evler şehre ayrı bir kıymet kazandırmaktadır. Bursa, tarihe en büyük hizmeti yapan bir milletin artık imparatorluğa doğru yol almasında, birçok ülkelerin bayrağının altında toplanmasında hareket mevkii olan bir memlekettir. Uludağ iki bin beş yüz metreye doğru uzanmış haşmetli bir yüksekliktir. kırk kişi teleferikle yirmi dakikada çıkar. Dağda iklimin en güzel hususiyetleri vardır. Her ne kadar lapa lapa kar yağmıyorsa da insanın burnuna çamlı kar kokuları. Dağın düzlüğünde yer yer küçük göllere rastlarsınız. Çam ağacının dalları yere doğru uzanır ve sularla öpüşür. Kaya kovuklarında türkü tutturan keklikler, seher vakti mini mini adımlarıyla sekerek su kıyılarına inerler. Kelebek ve arılar rengarenk çiçeklerin taze yapraklarına konmak için adeta birbirleriyle yarışırlar. Uludağ'ın muayyen yerlerinden bakıldığında Bursa yere henüz düşmüş taze bir çınar yaprağını andırır. İnsan dağda gezerken kendini rüzgar gibi kanatlı, kelebek misali hafif hisseder. Uludağ, bir mevsim yorgunluğun giderildiği ve insanın zindeliğe kavuştuğu bir yayladır. Dağın muntazam yollarından yürüyerek inmek ve kenarlarda sıralanmış ağaç ve çiçeklerle arkadaşlık etmek insana huzur verir.
Büyük meydanları, uzun bulvarları ve temiz caddeleriyle modern şehircilik anlayışına ayak uydurmuştur. Cumhuriyet Meydanı ve Atatürk Bulvarı, bayramların kalabalıklarını bir arada toplayabilecek genişliktedir. Bahçeye dikilen ağaç, tahtaya çakılan çivi, toprağa kondurulan bina, saksıda boy salan çiçek, hep Bursa'yı güzelleştirmenin çabasındalar. Hanlar ve eski yapılar, şehrin ihtiyar bünyesine ayrı bir ihtişam katarlar.
Ah sabahınan, sabahınan, ah sabahınan, sabahınan.
Bir memleketin insanlarının temayüz etmiş kabiliyetlerini meydana koyduğu eserlerden tanırız. Bunda en büyük rolü oynayan çarşılardır. Çeşitli meslek erbabının bin çaba ve titizlikle ortaya koyduğu eserleri buralarda görürüz.
Küçük yavrum nazarınan, işte böyle her gün şöyle halimi söyle.
Sigara ağızlıkları, neyler, çanak çömlekler, bardaklar, vitrinlerde, tezgahlarda halkın ihtiyacına sunulur.
Uyaman aman.
Bursa'da ince oymacılık sanatı pek ileri gitmiştir. Kurumuş ağaç gövdeleri bir ustanın mahareti sayesinde tornada şekilden şekle girer. Tahta oymacılığın nice eserleri vardır.
Yar geliyor, ah çay başı
Gümüş ve altın nakışçılığı da Bursa'da üstün bir seviyeye ulaşmıştır. Kuyumculuğun en ince kolu olan işlemecilik, babadan oğula geçerek kendini gösterir. Usta ellerde şekle girerek sanatlaşan yüzükler, iğne, bilezik ve gerdanlıklar pek rağbet görür.
bu da bana ar geliyor.
İşte böyle her gün şöyle halini söyle uyaman aman. İşte böyle her gün şöyle
Bursa'da sanat sanatı kovalar sanki.
uyaman.
Birer külçeden ibaret olan bakırlar sanatkarın elinde incelir, sahan, tepsi, güğüm, ibrik, sini olur ve alıcısını bekler.
Çay başında yari gördüm, ah çay başında yari gördüm, İndim.
Çınar ağacının bulunduğu yerde mutlaka su vardır. Ferah yerlerde oturup sohbet etmek, günlük yorgunluğun dışına çıkmak insanın tabii ihtiyacıdır. Çınar altında bulunan çayhanelerde temiz hava, serin gölge, bol manzara ve demli çay bulunur. Bursalılar akşam vakitlerinde bu gibi yerlerde toplanırlar, tiryakiler nargilelerini fokurdadır ve çaylarını yudumlarlar.
Hüsranlar, gönül hep inler. Gece gündüz ah eder. Hüsranlar, gönül hep inler. Gece
Arada sırada aşağı doğru kayan gözler, yere serilmiş yeşil bir kadife zarafetindeki şehri ve güneşin yuvaya dönüşündeki güzelliği hayranlıkla seyreder.
şimdi hayalim canım.
bin dokuz yüz dört yılında açılan Bursa Müzesi'nde ilk çağ devrine ait birçok eserler, Türk İslam medeniyetinin şahikalaştırdığı sanat ve tarih değeri yüksek olan kıymetlerle birlikte yan yana dururlar. El yazması Kur'an-ı Kerimler, işlenmiş kılıçlar, gümüş, altın ve kağıt paralar, sancaklar müzede mevcuttur.
Bursa'nın hemen yakınında bulunan Apollon Gölü'nde küçük çapta balıkçılık yapılır. Sazan, turna, mersin balıklarının yanında doksan yüz kilo ağırlığında yayın balıkları da tutulur. Karacabey harasında yetiştirilen safkan yarış atlarının şöhreti pek yaygındır. At, her zaman ve mekanda isminden övülerek bahsedilen bir hayvan neslidir. Kalem gibi incecik dört ayak üzerinde dünyanın en ahenkli gövdesi, en mevzun boynu ve en haşmetli kafası bulunur. At, bir gurur ve güzellik ifadesidir. Karacaoğlan, arzularım kaldı bir Arap atta, koyma Kadir Mevlam, gamda firkatte, diyor. Yeşil Türbe, şehrin hemen her tarafından görülebilecek bir tepe üzerine yapılmıştır. bin dört yüz yirmi birde inşa edilmiş, sekiz köşeli ve çadır biçiminde sivri kubbeli bir binadır. İçinde Çelebi Sultan Mehmet ve çocuklarının mezarı vardır. Dış duvarları tamamen nefis firuze rengi gibi yeşil çinilerle kaplı. Bursa'da Bizanslılar devrinden kalma ve halen şehrin hisar mevkiinde kale ve burçlarla saray ve hamam kalıntılarından başka bütün tarihi eserler umumiyetle Osmanlı devrine aittir. Bu devirde cami, mescit, türbe, medrese, han, hamam, kaplıca, köprü ve birçok binalarla süslenen Bursa, Osmanlı Devleti'nin başlangıç devrine mahsus inşaat sanatı bakımından büyük öneme haizdir. üç yüz iki cami, mescit vardır.
Yeşil Cami Bursa'nın en güzel ve dikkati çeken bir eseridir. Hacı İvaz tarafından Çelebi Sultan Mehmet namına inşa edilmiştir. Bütün duvarlar koyu yeşil ve mavi çinilerle kaplıdır. Burada Hüsnü Hat sanatının bütün güzellikleri ve incelikleri cami duvarını sarmıştır. Caminin ortasındaki yekpare mermerden oyulma şadırvan havuz, Türk güzel sanatlarının en canlı kubbelerden Süleyman Çelebi'nin "Bir kez Allah değse aşk ile lisan, dökülür cümle günah misli hazan" diyen samimi imanı damla damla yere inmektedir. Kestane ağaçlarının yanında ipek hayatının başlangıcı dut bahçeleri bulunur. Taze yaprakların üzerinde canlı beyaz inciler gibi yürüyen böcekler, tabii ipeği insanoğlunun hizmetine sunmak için çalışırlar. Bu minicik canlılar uyku ve beslenme devirlerini tamamladıktan sonra koza sararlar. Kozalar toplanıp kaynar suya atılır ve suyun hararetinden gevşerler. Karıştırıldıktan sonra işçi kadınlar her kozanın eriyen elyafını bir araya toplarlar. Böylece dokuma tezgahlarına gönderilir. Tezgahlarda ayrı bir titizlikle dokunan ipekler, Yüzlerce metre uzunluğunda kumaş olur. Top top mağazaların vitrinlerinde halka teşhir edilir ve müşterilerin emrine sunulur. Küçük makaralara sarılan ipek iplikleri, işlemecilik sanatında kendini gösterir. Kurulan gergeflerde kadınlarımız bu harikulade renklerle eski Türk motiflerini nakış nakış işlerler. Bu nadide süs eşyaları çarşıya gönderilir ve zevk sahipleri bunlara ilgi gösterir. Bugünün küçüğü yarının büyüğüdür demişler. Çocukları kötü alışkanlıklardan korumak ve onları nezih bir şekilde eğlendirmek için bahçeler vardır. Yavrular buraya gelirler, dolaplara, salıncaklara binerler, top ve seksek oynarlar.
Bursa'da halk çalışmayı sever ve zamanını değerlendirmesini bilir. İşle eğlence saatlerini tam bir intizama sokmuştur. Tatil günlerinde ve bayramlarda çiçek gibi giyinip meydanlarda toplanırlar. Bursa'da milli ve dini bayramlar gayet hoş kutlanır. Küçükler saygılı, büyükler müşfiktir. Tepesinde kar bulutları eksik olmayan Uludağ'ın yamacına yaslanmış olan şehir, çeşitli meyve bahçelerinin arasında camilerinin bir kalem gibi göğe doğru çıkan beyaz minarelerinin heybet ve azametiyle emsalsiz bir güzelliğe kavuşur.